Fısıh Bayramı kutlanıyor. Hizkiya bütün İsrail ve Yahuda halkına haber göndererek, Efrayim ve Manaşşe halkına da mektup yazarak, İsrail'in Tanrısı Rab için Fısıh Bayramı'nı kutlamak amacıyla Yeruşalim'deki Rabbin tapınağına gelmelerini bildirdi. Kralla önderleri ve Yeruşalim'deki topluluk Fısıh Bayramı'nı ikinci ay kutlamaya karar verdiler. Bayramı zamanında kutlayamamışlardı. Çünkü ne kendini kutsamış yeterli sayıda kâhin vardı, ne de halk Yeruşalim'de toplanabilmişti. Bu tasarı krala da topluluğa da uygun göründü. Herkes Yeruşalim'e gelip İsrail'in Tanrısı Rab için Fısıh Bayramı'nı kutlasın diye Beerşeva'dan Dan'a kadar bütün İsrail ülkesine duyuru yapmaya karar verdiler. Çünkü bayram yazılı olduğu gibi çok sayıda insanla kutlanmamıştı. Kralın buyruğu uyarınca ulaklar, kral ve önderlerinden aldıkları mektuplarla bütün İsrail ve Yahuda'yı koşa koşa dolaşarak şu duyuruyu yaptılar: Ey İsrail halkı! İbrahim'in, İshak'ın ve İsrail'in Tanrısı Rab'be dönün. Öyle ki o da sağ kalanlarınıza, Asur krallarının elinden kurtulanlarınıza dönsün. Atalarının Tanrısı Rab'be ihanet eden atalarınıza, kardeşlerinize benzemeyin. Gördüğünüz gibi Rab onları dehşet verici bir duruma düşürdü. Atalarınız gibi inatçı olmayın. Rab'be boyun eğin. Onun sonsuza dek kutsal kıldığı tapınağa gelin. Kızgın öfkesinin sizden uzaklaşması için Tanrınız Rab'be kulluk edin. Rab'be dönerseniz kardeşlerinizi, oğullarınızı tutsak edenler onlara acıyıp bu ülkeye dönmelerine izin vereceklerdir. Çünkü Tanrınız Rab lütfeden, acıyan bir Tanrı'dır. Ona dönerseniz o da yüzünü sizden çevirmeyecektir. Ulaklar Efraim ve Manaşşe bölgelerinde Zevulun'a dek kent kent dolaştılar. Ne var ki halk gülerek onlarla alay etti. Ama Aşer, Manaşşe ve Zevulun halkından bazıları alçak gönüllü bir tutum takınarak Yeruşalim'e gitti. Birlik ruhu vermek için Tanrı'nın eli Yahuda'nın üzerindeydi. Öyle ki Tanrı kral ve önderlerin Rabbin sözü uyarınca verdikleri buyruğa halkın uymasını sağladı. İkinci ay Mayasız Ekmek Bayramı'nı kutlamak için çok büyük bir topluluk Yeruşalim'de toplandı. İşe Yeruşalim'deki sunakları kaldırmakla başladılar. Bütün buhur sunaklarını kaldırıp Kidron Vadisi'ne attılar. İkinci ayın on dördüncü günü fısıh kurbanını kestiler. Kâhinlerle Levililer utanarak kendilerini kutsadılar. Sonra Rabbin tapınağına yakmalık sunular getirdiler. Bunun ardından Tanrı adamı Musa'nın yasası uyarınca geleneksel yerlerini aldılar. Kâhinler Levililerin elinden aldıkları kurban kanını sunağın üstüne döktüler. Topluluk arasında kendini kutsamamış birçok kişi vardı. Bu nedenle arınmamış olanların fısıh kurbanını kesme ve Rab'be adama görevini Levililer üstlendi.
Çok sayıda insan, Efraim, Manaşşe, İssakar ve Zevulun'dan gelen halkın birçoğu kendisini dinsel açıdan arındırmamıştı. Öyleyken yazılana ters düşerek fısıh kurbanını yediler. Hizkiya onlar için şöyle dua etti: Kutsal yerin kuralları uyarınca arınmamış bile olsa, Rab Tanrı'ya, atalarının Tanrısına yönelmeye yürekten kararlı olan herkesi iyi olan Rab bağışlasın. Rab Hizkiya'nın yakarışını duydu ve halkı bağışladı. Yeruşalim'deki İsrailliler Mayasız Ekmek Bayramı'nı yedi gün büyük sevinçle kutladılar. Levililerle kâhinler, Rabbi yüceltmek amacıyla kullanılan yüksek sesli çalgılarla her gün onu övüyorlardı. Hizkiya Rab'be hizmetlerini başarıyla yerine getiren Levilileri övdü. Yedi gün boyunca herkes esenlik kurbanlarını kesip, atalarının Tanrısı Rab'be şükrederek bayramda kendisine ayrılan paydan yedi. Topluluk bayramı yedi gün daha kutlamaya karar verdi. Böylece herkes bayramı yedi gün daha sevinçle kutladı. Yahuda kralı Hizkiya topluluğa bin boğayla yedi bin davar sağladı. Önderler de topluluğa bin boğayla on bin davar daha verdiler. Birçok kâhin kendini kutsadı. Bütün Yahuda topluluğu, kâhinler, Levililer, İsrail'den gelen topluluk, İsrail'den gelip Yahuda'ya yerleşen yabancılar sevindi. Yeruşalim'de büyük sevinç vardı. Çünkü İsrail kralı Davut oğlu Süleyman'ın günlerinden bu yana Yeruşalim'de böylesi bir olay yaşanmamıştı. Levili kâhinler ayağa kalkıp halkı kutsadılar. Tanrı onları duydu. Çünkü duaları onun kutsal konutuna göklere erişmişti.